مولاي قد نمت عيون.
Muhammed Aleyhisselam'la ilgili bize en sağlıklı bilgiyi kim verirdi? Ya Kur'an, yani Allah Azze ve Celle, ya da Muhammed Aleyhisselam hadislerinde verirdi. En sağlıklı bilgi bunlar şekilde gelir. Bundan sonrasında İslam tarihi kitapları, tabakatlar gelir. Ama biz en sağlıklı bilgiyi Kur'an'dan ve hadisten alacağız. O yüzden Ayşe radıyallahu anhaya soruyorlar. Diyorlar ki, ey müminlerin annesi, Peygamber Aleyhisselam'ın ahlakı nasıldı? Nasıl bir ahlaka sahipti? Nasıl oturur, nasıl kalkardı? Giyimi, kuşamı nasıldı? O diyor ki siz hiç Kur'an okumuyor musunuz? Onun ahlakı Kur'an'dı. Ayşe radıyallahu anh'a doğru bir şey işaret ediyor. Peygamber Aleyhisselam'la ilgili en sağlıklı bilgiyi veren Kur'an'dır. Kur'an okuyun, peygamberle karşılaşın. Kur'an zaten Muhammed Aleyhisselam hayatından bahsediyor değil mi? Bugün konuşacağız inşallah. Muhammed Aleyhisselam'a ilk vahiy gelmiş Kur'an'la. Kur'an'da bu. Bunu okuyoruz. Muhammed Aleyhisselam Allah demiş ki hicret et. Kur'an'da okuyoruz bunu. Savaş demiş, Kur'an'da okuyoruz. Anlaşma yap demiş, Kur'an'da okuyoruz. Yani Muhammed Aleyhisselam'ın hayatı gerçekten de Kur'an. Muhammed Aleyhisselam'ın ahlakına bakıyoruz, gerçekten de Kur'an her şeyini değiştiriyor, her şeyini etkiliyor. O yüzden biz de Muhammed Aleyhisselam'la ilgili en sağlıklı bilgiyi Kur'an'da bulacağız birincisi. Sonra Muhammed Aleyhisselam'ın dilinden bulabiliriz. Çünkü onu en iyi tanıtan yine kendisi olacak değil mi? Kendisini kimi zaman Resulullah Aleyhisselam anlatıyor. Benim ile insanların konumu şuna benzer diyor. Mesela kimi hadislerde okuyoruz Resulullah Aleyhisselam en zor günlerinden bahsediyor. Kimi hadislerde okuyoruz Resulullah Aleyhisselam vahyin nasıl geldiğini anlatıyor. Biz öyleyse en sağlıklı bilgiyi ondan buluruz. Sonra onun en yakın arkadaşları olan sahabe radıyallahu anhum ecmain onlardan öğreniriz. Niye? Onlar Peygamber Aleyhisselam'a şahit oldular. Dikkat edin. Muhammed Aleyhisselam'la ilgili biz bilgileri sıradan bir hocadan öğrenmeyiz. İlk başvuru kaynağımız bu olmaz. Yahut da Muhammed Aleyhisselam nasıldı? Muhammed Aleyhisselam ne yapardı? Bunu öğrenmek için müsteşriklerden, oryantalistlerden öğrenmeyiz. Yani batılılardan öğrenmeyiz. Çoğunlukla dikkat edin, insanların düştüğü hata bu. Adam diyor Peygamber Aleyhisselam nasıldı? Nasıl bir hayata sahipti? Almış eline okumuş, gavurların kitaplarını, Peygamber Aleyhisselam'ın hayatını anlatan Goldzieher'in kitabını, Arnold'un kitabını ve daha onlarca batılı kafirin kitabını okumuş adam Peygamber Aleyhisselam'ın hayatını yazmışlar gerçekten de. Peygamber Aleyhisselam'ın hayatında hiç bilinmeyen şeyler de eklemişler. Adam bunları okumuş, Peygamber Aleyhisselam'ı bu zannediyor. Böyle olduğunu düşünüyor. Bu Müslümanca bir yaklaşım değil. Müslüman Peygamber Aleyhisselam'ı tanımak için birincisi Kur'an, ikincisi hadislere yani sünnete bakacak. Bundan sonrasında dediğimiz şekilde İslam tarihi kitapları, tabakat kitapları, mesele kitapları vesaire bunlara müracaat edebilir.
مولاي قد نمت عيون وتيقظت أيضا عيون، نمت عيون الخائنين.